Merhaba arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, en son e, kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunu işlemiştik. E, onunla ilgili şimdi biraz etkinlik yapalım. Çünkü bazen karışabiliyor. O yüzden etkinliklerle daha da e, pekiştireceğiz. Şimdi birinci sorudan bakalım. Birinci soruda bir sayı doğrumuz var. Sayı doğrusunun e, sıfır, bir, iki, üç diye parçalara bölmüş. E, bunu iki yoldan bulabilirsiniz demiştim. Yani bileşik kesir olarak da bulabilirsiniz. Bas, e, tam sayılı kesir olarak da bulabilirsiniz. E, biz demiştik ki hani kolaylık olsun diye bunu basit şey tam sayılı kesirden bulalım demiştik. Şimdi bunu tam sayılı kesir olarak nasıl yazabilirsiniz? Hemen ona bakalım. E, şimdi bir kere bakacak olursanız tam sayılı kesirde bana bir tam sayı lazım. Yani kesirin önünde bir tam sayı olması gerekiyor. Baktığımız zaman burada e, tam sayı kaç? Yani istenilen nokta burası. E, ne ile neyin arasında denk geliyor? iki ile üçün arasında. Yani iki tam garanti değil mi? iki tamı garanti. Yani bu ikiyi geçtiği an bu, e, tamı iki sayılıyor. E, üçe ulaşamıyor zaten. Bunun tam e, kısmı arkadaşlar ne diyeceğiz o zaman? iki. Çünkü ikiyi geçiyor. Şimdi tam kısmı buldum. Benim bulmam gereken şimdi paydayı bulalım hemen. Kesir çizgisini çiziyorum. Paydada neyi tespit etmem gerekiyordu? Kaç parçaya böldüğü. Sakın bakın tekrar söylüyorum. Burada sakın gidip de e, ne yapmıyoruz? Çizgileri saymıyoruz. Burada iki ile üç arasında kaç parça olduğunu tespit etmem gerekiyor. Bakın burası bir parça, ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça. Değil mi? dört parçaya bölüyor. bir, iki, üç, dört parçaya bölüyor. O zaman paydası ne olacak bunun? Paydası bunun dört olacak arkadaşlar. Peki kaçıncı parçayı almış? Hemen e, onu bulmam gerekiyor. Bakalım bir, iki, üç. Üçüncü parçayı almış. Şurası zaten dördüncü parça. E, gördüğünüz zaman üçüncü parçayı aldığı için o zaman e, ne diyeceğiz buraya? iki tam üç bölü dört. Değil mi? Yani bu kadar basit. Eğer tam sayılı olarak bulursanız hiçbir zorluk çekmezsiniz. Gördüğünüz gibi hemen e, iki ile üç arasında olduğu için zaten ikiyi geçtiği için iki tam diyorum. üç olamaz zaten. üçü geçmesi lazım. E, paydası zaten dört oluyor. Çünkü dört parçaya bölüyor. Payı da zaten ne olacak? üç olacak. Çünkü üçüncü parçayı istemiş oluyor. Yani bu istenilen parça neymiş? iki tam üç bölü dörtmüş deyip geçeceksiniz. Peki bunu e, bileşik kesir olarak nasıl yazabilirim? Bileşik kesir olarak yazmak isterseniz arkadaşlar hemen ona da bir bakalım.
Ee, şöyle ne yapıyordum bileşik kesiri ararken? Bütün parçaları yazıyordum. Yani bütün parçalardan kastım şu. Önce bir paydayı bulmak için kaç parça ayrıldığını zaten bulacaksınız. Zaten hepsi eşit parçaya ayrılmıştır. Tamam mı? Yani hepsi eşit parçaya ayrılması gerekiyor. Baktığınız zaman burası da dört parça ayrılmış. Burası da dört parça ayrılmış. Burası da dört parça ayrılmış. Hemen ne yapmanız gerekiyor? İşte buraya geldim. O zaman bir bölü dört. İşte buraya geldim. İkinci parça iki bölü dört. Üçüncü parça üç bölü dört. Dördüncü parça dört bölü dört. beş bölü dört. altı bölü dört. yedi bölü dört. Burası sekiz bölü dört. Burası dokuz bölü dört. on bölü dört. Burası da o zaman ne olacak? on bir bölü dört olacak. Yani bileşik kesir karşılığında bulabilirsiniz. O da ne olacak? on bir bölü dört. Bunu bir önceki derste anlatmıştım. Yani dediğim gibi e, <clears throat> direkt baştan başlayıp da hani bir bölü dört, iki bölü dört paydayı değiştirmeyeceksiniz. Bileşik kesir olarak karşılığını bulabilirsiniz. Eğer size bileşik kesir karşılığını sorarsa bunu yapacaksınız. Ha şu da var. İlla bunu bulmam gerekiyor mu? Hayır. Bunu bulduktan sonra bunu bileşik kesire de çevirseniz aynı şey olacaktır. Tamam mı? Yani illa buradan bunu sayayım diye uğraşmak istemiyorsanız bileşik kesir sorarsa size bunu tam sayılı kesri bulursunuz. Yine bileşik kesiri çevirirsiniz. Nasıl? Bunu da e, söylemiştik. Tam sayıyla paydayı çarparsınız. Şurası dört olacak. Tam kısımla paydayı çarparsam sekiz olur. Bir de ne yapıyordum buna en son? E, payı ekliyordum değil mi? sekiz artı üçten on bir. Yani e, ne olmuş oluyor? Pay kısmı on bir. Payda zaten değişmediği için on bir bölü dört oluyordu. Yani bunu bileşik kesre ne yapıyorsunuz? Çevirdiğiniz zaman aynısı çıktı mı? Çıktı. Zaten aynısı çıkmak zorunda. Çıkmıyorsa bir sıkıntı var. Bir yanlışlık yapmış olmuş, ya olmuş olabilirsiniz. Ee, onun için ona dikkat edeceğim. Yani dediğim gibi her yol var gördüğünüz gibi. Ee, önemli olan e, yolu, yani doğru yoldan gitmem gerekiyor. Yani işlem hatası yapmayacaksınız. Ya genelde biz dediğim gibi şunu kullanıyoruz. Tam sayılı kesir olarak kullanıyoruz. Çünkü bu biraz daha uzun. Ya bu e, bileşik kesirden gitme yolu biraz daha uzun bir yol. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Hani ya yine de siz bilirsiniz. Çünkü bazen şu tam sayı aralığını vermeyebilir. Bu tam sayı aralıklarını vermediği zaman o zaman bu şekilde ne yapmam lazım? Gitmem gerekiyor. Gelelim ikinci e, sayı doğrusuna. Yani burada dediğim gibi iki cevap da doğrudur arkadaşlar. İki yoldan da gidebilirsiniz. Ona dikkat edeceğim. İkinci soruya bakıyorum.
İkinci soruda da hemen bir sayı doğrumuz var ve sayı doğrusunun bu noktasını istiyor. Şu noktasını istiyor. Bu noktasını bulmam için önce bir ne yapalım? Bir kaç parçaya bölündüğünü saymanız gerekiyor. Çizgileri saymıyoruz. Boşlukları sayıyoruz. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir daha sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İşiniz garanti olsun. on iki parça var. O zaman bunun paydası, şuradan devam edelim. Paydası ne olacak? on iki olacak. Peki pay kısmı ne olacak? E, pay kısmına bakacak olursak zaten onu da saydık aslında ama işaretleyebilirsiniz ilk başta sayarken. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedinci parçayı alıyor. Yani şu parçayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinci parçayı almış oluyor tamamen. O halde diyorum ki o zaman bunun pay kısmı da ne olacak? yedi olacak. Yani bu kesir kaç oluyor? yedi bölü on iki olarak bulmuş olacaksınız. Gördüğünüz gibi herhangi bir tam sayı var mı? Ondan yazmadım. Çünkü sıfır ile bir arasında olduğu için bunun basit kesir olacağı belli. Değil mi? sıfır ile bir arasında olduğu için direkt ne yapıyoruz? Basit kesir olarak ifade ediyoruz. Bunların e, kesir olarak karşılıklarını ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Şimdi gelelim bunları kesir, e, sayı doğrusunda, bu kesirleri sayı doğrusunda göstermeye çalışacağız. Şimdi dört tam, e, dört tam bir bölü sekiz diyor. Şimdi dört tam bir bölü sekizin önce hani sayı doğrusunu bir çizelim. E, hemen şuradan, evet. Hemen pratik olarak şeyi uzatmayacağım. Dediğim gibi ben hani o yol tercih ederseniz daha hızlı olur. Hemen direkt neyle neyin arasında bu? Çünkü karşılaştırma da işinize yarayacak. dördü geçmiş. dört ile beş arasında. Zaten dört varsa önünde dördü kesin geçmiş. Ama beşi geçmeyecek. Onu söyleyeyim. E, hemen bir sayı doğrusu çizeceksiniz. Neresi? O yani dördü geçecek. dördün kesin geçti. Kaç parçaya bölmem lazım? sekiz. Bölelim. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani şurası da ne olacak o zaman? Bir daha sayalım. Hata olmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. Burası da kaç? Hangi tam sayı olacak? beş. Çünkü dört ile beş arasında olmuş oluyor. E peki hemen bulalım. E, dört ile beş arasında tam sayıyı buldum, tespit ettim. Şimdi kaçıncı parçayı istiyor benden? Birinci parçayı istiyor. Birinci parça neresi? Bak bir çünkü. E, yani burasını istiyor. Yani burası ne olacak arkadaşlar? dört tam bir bölü sekiz olarak ne yapacaksınız? Bulmuş olacaksınız. Birinci parçası olduğu için birinci parça burası diyoruz.
Zaten devam ederse dört tam iki bölü sekiz, dört tam üç bölü sekiz diye ne yapıyor? Gitgide pay kısmı artmış oluyor. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda da yine bir bileşik kesir var. Bileşik kesir dediğim gibi uzun uzun çizebilirsiniz. Birinci sorudaki gibi ama uğraşmaya değmez bence. Hemen bunu ne yapalım? Arkadaşlar bileşik kesire basit kesire bir çevirelim. Çevirelim. Payı paydaya bölüyoruz. on beşi yediye bölerseniz iki kere var. Burası on dört olur. Buradan bir kalır. Kesri yazacak olursanız iki kere tam var. Payda zaten değişmeyeceği için yedi olur. Pay zaten ne çıkıyor? Kalan kısım bir. Yani yeni kesrim iki tam bir bölü yedi. Yani siz iki tam bir bölü yediyi de gösterseniz, on beş bölü yediyi de gösterseniz aynı şeyi göstermiş olacaksınız. O yüzden hiç gerek yok. Hemen bir sayı doğrusu çiziyorum. Pratik. Ee, iki, iki tam ikiyi kesin geçecek. ikiyi yazdım. yedi parçaya bölmenizi istiyor. Payda yedi çünkü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu da zaten yedi olup son, son parça diğer tam sayı olur zaten. üç. Çünkü yedi parça olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça. Güzel, bunu da yazdım. Benden istediği şu an ne? Ee, birinci parçayı istiyor yine. Yani iki tam bir bölü yedi. Hemen birinci parçası da şurası zaten. Bunu da yazarsam iki tam bir bölü yedi olarak bulmuş olursunuz. Diğerlerini de isteyebilir. Yani üç bölü üç bölü yedi, yani iki tam üç bölü yedi nedir de diyebilir. Hani böyle denk gelmiş. iki tam bir bölü yediyi de ne yapıyorum? Böyle tespit ediyorum. Bakın bileşik kesir de olsa aynı yer çıkıyor. Zaten bunun ispatını yaptım bir önceki derste. Ee, izleyebilirsiniz. Orada zaten mantığını söyledim. Çünkü aynı yere denk geliyor. Zaten yukarıda da gösterdim. E, o yüzden e, basit, bileşik kesir olarak e, değil de basit e, tam sayılı kesir olarak bulursanız daha iyi olur. Zaten şıklarda sizden nasıl istiyorsa ona göre hareket edeceksiniz test sorularında. Tamam. Test sorusunda ne istiyorsa siz öyle hareket etmek zorundasınız. Gelelim diğer sorulara. Beşinci soruda da yine bir e, basit kesirimiz var. Basit kesir olduğu için herhangi bir sıkıntımız yok. Çünkü bir tam sayı yok. Önde bir tam sayı yoksa ne oluyordu bu? sıfır ile bir arasında oluyordu kesinlikle. Bu bir ipucu. Çünkü bazı sorularda size bu büyük bir yardım sağlayacak. Kaç parçaya böleceğiz? on üç parça bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam ediyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şurası zaten tam sayı olacak. on üç. Bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın boşlukları sayıyorum. Çizgileri değil.
Ne ile neyin arasında olacak? sıfır ile birin arasında olacak. Çünkü ne dedik? Basit kesirler zaten her zaman sıfır ile bir arasında olmak zorunda. Devam ediyorum. Kaçıncı parçayı istiyor? Üçüncü parçayı. Bakalım. bir, iki, üçüncü parça. Yani şurası. O zaman burası nedir diyorum? üç bölü on üç deyip bitiriyorum. Gördünüz mü? bir. Bak çizgiyi saymıyorum. Boşluk bir, iki, üç. Çizgiyi de sayabilirsiniz burada. Ama çizerken saymayın. Bakın burada zaten denk geldiği için bir, iki, üç. üç bölü on üç olarak hemen pratik bir şekilde ne yapıyorum? Buluyorum. Altıncı soruya girecek olursak arkadaşlar. on bölü beş diyor. Bu da bir bileşik kesir. Bakın burada bir değişiklik yapmış olduk. Yani onu fark etmemiz lazım. Şimdi on bölü beş kesrini bir tam sayıya çevirmem lazım. Ne yapacağım? Payı paydaya böleceğim. Doğru mudur? Bölelim. onu beşe böleceğiz. Pay paydaya bölüyorum. on bölü beş. Kaç kere var? iki kere var. on. Kaldı sıfır. E, burada bir sıkıntı oldu. Pay kısmı sıfır çıktı. Pay kısmı sıfır çıkmadı mı? Yani burada bir pay lazım. Yani şunu diyorum. Bunu bir yazalım. Nasıl yazacağım? iki tam. Değil mi? iki tam. Payda değişmeyeceği için beş. E, payı sıfır çıktı. Çıkabilir. Bunu bir önceki derslerde söylemiştim ipucu olarak. Aklınızda bulunsun. iki tam sıfır bölü beş oldu. E peki sıfır bölü beş neye ifade ediyor? Yani ne anlama geliyor sıfır bölü beş? Arkadaşlar bunu söylemiştik. sıfır bölü beş sıfır anlamına gelir. Çünkü pay beş parçaya bölüyorsunuz. Bakın tekrar anlatayım, açıklayayım. beş parçaya bölüyorsunuz. sıfır parçasını alıyorsunuz. Bu ne anlama gelir? Hiçbir parça almadığınızın anlamına gelir. Yani beş parçaya bölüp hiçbirini almazsam demek ki hiçbir şey almadım. Sadece onu parçaya böldüm. Bir pasta düşünün. beş parçaya bölüyorum. beş parçanın hiçbirini almıyorum. O zaman hiçbir şey almamış olursunuz. Yani sıfır olur. O yüzden burası sıfır olacak. Benim kalan kısmım sadece ne olur? iki olur. Yani benim tam kısmım değişmez zaten. iki tane tamım var. Üçüncüsünde bir şey yok demek. Yani benim elimde iki tane tam var demek. Elimde iki tane tam var dediğim için hemen bunu da sayı doğrusunda nasıl gösterirsiniz? Hadi bunu şöyle yapalım. sıfır, bir, iki. Bunun kesirlik bir ifadesi var mı sizce? Yani kesir olarak bir manası var mı? Direkt neresi burası? Burası değil mi? Yani iki tam sayısı çıkmadı mı? Yani burası ne arkadaşlar? iki. Yani burası ne? on bölü beş. Eğer siz bunu bileşik kesirden devam ederek gitseydiniz aynı şeyi bulurdunuz. Tamam mı? Yani bunu beş parçaya bölseydiniz Zaten şurası beş bölü beşe denk geliyor. Hani çizin isterseniz. Burası da beş bölü beş yani bire denk geliyor. altı bölü beş, yedi bölü beş, sekiz bölü beş, dokuz bölü beş, on bölü beş deyip e, buraya denk geleceksiniz. O da zaten tam sayılı kesir çevirip ikiye denk geliyor. Tamam mı? ikiye denk geliyor. Orada ona ne yapıyorum? Dikkat ediyorum. Yani şu birinci soruya bir daha bakalım isterseniz. Bak burası üç bölü dört. Değil mi? Birinci soruda. Şuraya neye denk geliyordu? dört bölü dört. Doğru mu? Sıraya göre gidersin. dört bölü dört zaten neye eşit? bire eşit. Anladınız mı? Yani bileşik kesri eğer bu şekilde devam ederseniz e, bulmuş oluyorum. Yani beş bölü dört, altı bölü dört, yedi bölü dört. Burası ne olur? sekiz bölü dört. sekiz bölü dört zaten neye denk geliyormuş? iki tam sayısına denk gelmiyor muymuş? Geliyormuş. O halde diyorum ki birbirinin iki katıysa zaten o iki tam sayısına denk geliyordur. Yani pay paydanın iki katıysa o kesinlikle neye denk geliyor o zaman? Tam sayıya denk geliyor. Yani ikiye. O yüzden diyorum ki e, burada tam sayı, yani bu bunun iki katı olduğu için direkt ikiye denk gelmiş oluyor. Örneği de anlatmış olduk. O yüzden burası on bölü beş yani iki tam sayısına denk geliyor. Şunu mantığını önceki derslerde söylemiştim. Gelelim yedinci soruya. Yani aklınızda bulunsun, önemli değil ama ileriki yıllarda karşınıza çıkacağı için şimdiden alışın diye yazdım. Bunlara dikkat edeceğim. Mantığı belli çünkü zaten bileşik kesri tam sayıya denk geliyor. Bunlar birbirine eşit zaten. Gelelim yedinci soruya. yedinci soruda da yirmi üç bölü dört ifadesinin neyini istiyor? E, sayı doğrusunda göstermemizi istiyor. Hemen bunda ne yapalım? Bir tam sayılı kesri çevirelim. yirmi üç bölü dört. Kaç kere var? beş kere var. Burası yirmi olur. Kalan kaç olur? sıfır, üç. Yani e, hemen onu da yazalım. beş tam payda değişmeyeceği için dört pay üç. beş tam üç bölü dördü ne yap diyor? Göster diyor. Hemen gösterelim, bitirelim. Dediğim gibi yazmanıza gerek yok. Yani nereden başlayacağım? beşten başlayacağım. Direkt beşi yazın. beş ile altı arasında çünkü belli. Karşılaşma konusunda da önemli. Tekrar söylüyorum. Kaç parça böleceksiniz? dört. bir, iki, üç, dört. Fazla çizdim. Neyse şöyle yapalım. dört parçaya böleceğim için buraya da ne yazacağım? altı. Benden kaçıncı parçayı istiyor? dört parça böldüm. bir, iki, üç, dört parça. Tamam. beş tam. Üçüncü parça yani üç bölü dört. Bak beş tam bir bölü dört. beş tam iki bölü dört. beş tam üç bölü dört. Yani burayı istiyor. Burası da ne o zaman? beş tam üç bölü dört. Yani burası da aynı zamanda ne? yirmi üç bölü dört. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. İkisi de aynı şey. Çünkü basit kesirle bileşik şey, bileşik kesirle tam sayılı kesir birbirine çevirebildiğim için bunlar birbirine zaten gördüğünüz gibi denktir. O yüzden beş tam üç bölü dördü. Yani soruda şöyle sorar size, yirmi üç bölü dört sayı doğrusunda nedir der. Oraya da yirmi üç bölü dört yazar. Ben de diyorum ki hiç uğraşmayın. Siz bunu tam sayılı kesire pratik bir şekilde çevirin. Onu orada tespit edin. Zaten o yirmi üç bölü dörde denktir diyeceğim ve aynı şeyi ifade etmiş olacağım. Çünkü yirmi üç bölü dördü sayı doğrusunda göstermeye çalışırsam bayağı bir uzatmış olacağım. Çünkü yirmi üç parça var burada ve beş tam sayı var. beş tam sayıyı düşünün şuradan. Yani dört, üç, iki, bir, sıfıra kadar beş, beş böleceksiniz. Uğraşmaya gerek yok. Gelelim yedi bölü dokuza, son sorumuza. Ee, burada da bir basit kesir var. Bunu da direkt çizebilirsiniz zaten. Zor değil. Kaç parçaya böleceğim? dokuz. Burada zaten basit kesir olduğu için direkt sıfır ile bir arasında diyorum. sıfırı yazdım. dokuz parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu parça nokta yani bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, doğru. Yani noktaydan, noktadan, yani noktadan başlayacaksınız. Noktayla bitireceksiniz. Orası da bir parçadır. Dikkat ediyoruz. yedi bölü dokuz yedinci parça. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci parça. Yani şurası. Burası ne o zaman? yedi bölü dokuz deyip bitiriyorum. Şurası sekiz bölü dokuz. dokuz bölü dokuz zaten bire eşit. Gördünüz mü? Direkt ne yapıyorum? Ee, oradan işaretlemiş oluyorum yedi bölü dokuzu. Arkadaşlar bunlarla ilgili bol bol örnek çözmeniz lazım. Bakın bu karışıyor. Özellikle bu parçaya bölme işlemleri karışıyor. Çizgiye göre hareket ediyorsunuz, hata yapıyorsunuz. Onun için bunları izleyip bol bol tekrar ve tekrardan sonra, yani tekrardan sonra özellikle söylüyorum, alıştırma yapın. Yani illa test çözeceğim diye bir şey yok. Yazın, onu sayı doğrusunda gösterin. Yani böyle şeyleri yazın. Rastgele bir kesir yazın, önemli değil. Bunu sayı doğrusunda göstermeye çalışın. Kendi sorunuzu kendiniz de yazabilirsiniz. Kaynağa ihtiyaç yok. Yani kavrama açısından söylüyorum. Tabii en son kavrama testlerinde çözün ee, ve pratiklik kazanmış olursunuz. Bunlara dikkat edeceğim. Dediğim gibi kesirleri sayı doğrusunda gösterme konusunda bu şekilde ne yapıyorum? İncelemiş oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste yavaş yavaş kesirleri de zaten sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bir çokluğun kesir kadarını bulma ve e, diğer yani ters anlamı olan kesir kadarı veren, verilen Çokluğu tamamını bulma konusu var. Yani çokluk bulma diyoruz. E, bunları işleyeceğiz. En son işlemlere bakacağız. Toplama, çıkarma ve kesirler konusunu yavaşça bitireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi konular birikiyor. Bol bol kesirler özellikle tekrar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.